İstanbul Sultanbeyli'de işten çıkarılan kasap çalışanı tazminatını alamadığı gerekçesiyle dehşet saçtı. İşlek cadde üzerindeki eski iş yerine gelen zanlı pompalı tüfekle kurşun yağdırdı. Korku dolu o anlar çevredekilerin cep telefonu kamerasına yansıdı.
Uzun namlulu silahı çıkardı, dükkana yaklaştı, kimseye aldırış etmeden iki şarjör mermi boşalttı. Akıl almaz olayın adresi İstanbul Sultanbeyli. Uzun yıllardır kasap dükkanında çalışan bir kişi geçtiğimiz günlerde işten çıkarıldı. Patronundan tazminatını istedi ancak bu talebi de reddedildi. Öfkeden çılgına dönen adam dün akşam saatlerinde soluğu dükkanın önünde aldı. Bu sırada dükkan açık, cadde işlek, etrafında da araçlar ve yayalar vardı. Ancak saldırgan hiç kimseye aldırış etmedi. Uzun namlulu silahını çıkardı, kasap dükkanına ateş açtı. Dükkandaki çalışanlar ve müşteriler yere yatarak mermilerden korundu. Saldırgan dakikalarca devam etti. Tam iki şarjör mermi sıktı. Mermilerden ellisi dükkanın camına isabet etti. Çevredekiler büyük korku ve panik yaşadı. Bir başka görüntüde ise yan binadaki bir kadın saldırganı böyle ikna etmeye çalıştı ama çabaları sonuçsuz kaldı.
Yapma, yapma, etme eyleme. Sus. Abi kaç yıllık çalışıyorsun?
İhbar üzerine gelen polis ekipleri saldırganı havaya ateş açarak durdurmaya çalıştı.
Ha, dur dur.
Ancak saldırgan dükkana ateş etmeye devam etti.
Sık bacağına bir tane.
Silahlı saldırı var. Bosna Bulvarı üzeri.
Sonunda polis saldırganı etkisiz hale getirdi. Neyse ki şans eseri dükkanda ölen ya da yaralanan olmadı. Ekipler gözaltına aldıkları saldırganı polis merkezine götürdü. Saldırıya uğrayan dükkan sahipleri yeni bir saldırı ihtimaline karşı dükkanı kapattı. İçerideki tüm eşya ve ürünleri boşaltıp mermi isabet eden camları folyo kağıdıyla kapattılar.